Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak sabahımızı, birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin inşallah. Bu hafta Kadı İyaz Hazretlerinin rehberliğinde Şifa-i Şerif isimli eserimizden sahabe-i kiram ve tabi'in-i izamın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini ve sünnetini rivayet ederken nasıl davrandıkları konusunu hep beraber anlamaya çalışacağız inşallah. Onların tavrı bizim açımızdan önemli değerli kardeşlerim. Çünkü sahabe-i kiram efendilerimiz de tabi'in ve tebe-i tabi'in nesli de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifleriyle sahabe-i kiram efendilerimiz en hayırlı nesil, ondan sonra tabi'in dönemi, ondan sonra tebe-i tabi'in dönemi geliyor radıyallahu anhum. Efendimiz Aleyhisselam onlarla ilgili özel bir müjde vermiş. Onların tavrı Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'a ilk defa muhatap olmaları ve Efendimiz Aleyhisselam'ı bizzat görerek Kur'an-ı Kerim'in hayat ile nasıl buluşturulduğunu bizatihi Efendimiz Aleyhisselam'ın örnekliğinde görerek ve onun usulünü birebir takip edip bugün işte Kur'an-ı Kerim okuyan, tefsirini yapan, bu konuda gayret gösteren her bir kardeşimizin muhtaç olduğu usulü biz sahabe-i kiram efendilerimizden daha sonraki nesil olarak tabi'in ve tebe-i tabi'in nesli vasıtasıyla öğreniyoruz. Eğer bu usulden mahrum olarak Rabbimizin kelamını anlamaya çalışırsak kendimizi bir kaosun ve kargaşanın içerisinde buluyoruz. Yani ulemamız meşhur ifadeleriyle malumunuz vusulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir derler. Yani bir konuda başarıya ulaşamıyorsak o konudaki usulü takip etmediğimizdendir. Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak onu anlama, yaşama, hayat ile buluşturma usulünü biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, dolayısıyla sahabe-i kiramdan, dolayısıyla tabi'in ve tebe-i tabi'inden ve bize kadar gelen aşama aşama ulemamızdan, sülehamızdan öğreniyoruz. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun sünneti seniyyesine karşı sahabe-i kiram efendilerimizin tabi'in dönemindeki o büyük zatların bizim için önemi var kardeşlerim. Şöyle örneklerle müsaadeniz olursa Kadı İyaz Hazretleri'nin dile getirdiği örneklerle daha şöyle elle tutulur, gözle görülür bir hale getirmeye çalışalım konumuzu. Tabi'in muhaddislerinden Amr İbni Meymun radıyallahu anh şunları anlatıyor.
Bir yıl boyunca Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın meclisinde bulundum. Bu süre zarfında onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dediğini duymadım. Yani zorunlu olmadıkça hadisi şerifleri rivayet etmemeye çalışıyorlardı. Bir yönden tabi Efendimiz Aleyhisselam'dan aldıkları o emaneti ulaştırmaya çalışıyorlar ama gösterdikleri hassasiyet dolayısıyla yani bizim gibi bugün günümüz müminleri, Müslümanlar olarak efendim işte sosyal medyada birisi bir cümle yazdı, altına da bir hadis-i şerif yazdı. Biz de efendim bu hadis-i şerif daha geniş kitlelere ulaşsın diye hemen bu hadis-i şerifleri paylaşalım. İşte filanca gün şunu okursanız böyle olur, falanca şöyle olur. Hocam işte namaza teşvik ediyoruz kardeşimizi, tesbihata teşvik ediyoruz. Tamam, güzel teşvik ediyoruz ama eğer bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi yok da biz de aldanıp bu hadisi şeriftir diye altına Efendimizin imzasını tabiri caizse atarak bunu yayıyorsak bir vebal içerisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın kim benim adıma bir yalan uyduruyorsa cehennemdeki yerini hazırlasın buyuruyor. Çok tehlikeli bir gidişat bu kardeşlerim. Bakın bir yıl Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhuma'nın meclisinde bulundum. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu dediğini duymadım diyor. Yalnız bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu deyince onu bir sıkıntı bastı. Alnından terlerin akmaya başladığını gördüm. Ardından da yanlış bir şey söylerim korkusuyla Resulullah'ın buyurduğu hadis inşallah böyleydi veya bundan biraz daha fazla veya biraz daha azdı yahut da buna yakın bir şeydi buyurdular. Hani hocalarımız cuma günleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini okuduktan sonra fîmâ kâl ev kemâ kâl diyorlar. Yani bu ve buna benzer bir ifadede bulundu. Yani %100 Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek ağızlarından çıktığı şekliyle olmayabilir. Bir kelime değişikliği olabilir, kelime yer değiştirmiş olabilir. Burada bile sahabe-i kiram efendilerimiz hassasiyet göstermişler. Bugün biz de kardeşlerim hadis-i şerifleri okurken biraz sonra daha geniş örneklerini inşallah ifade etmeye çalışacağım. Hadis-i şeriflerimizi okurken, anlamaya çalışırken son derece dikkatli ve aktarırken son derece dikkatli ve titiz bir yöntem takip etmek durumundayız. Yoksa çünkü sözünü naklettiğimiz kişi böyle alelade sıradan bir zat değil. Alemlere rahmet olarak gönderildiği Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amr İbni Meymun radıyallahu anh bir başka rivayette hocası Abdullah İbni Mesud Hazretlerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der demez renginin attığını, gözlerinin yaşla dolup boyun damarlarının şiştiğini, bir halinde bir değişiklik olduğunu söylemişler.
Hadis-i şerifi nasıl dinler ve rivayet ederlerdi? Medine kadısı İbrahim İbni Abdullah İbni Kureym el-Ensari radıyallahu anh şöyle diyor. Bir defasında Malik İbni Enes, yani İmam Malik Hazretleri, tabi'in muhaddislerinden hocası Ebu Hazim Seleme bin Dinar'ın radıyallahu anh hadis meclisine gitti. Fakat orada durmayıp geri döndü. Kendisine niçin orada kalıp hadis dinlemediği sorulunca şu cevabı verdi. Hadis meclisinde oturacak yer bulamadığım için geri döndüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini ayakta dinlemeyi uygun görmedim. Yani bunu bile bir edebe mugayir bir hal olarak değerlendiriyorlar. Çünkü meşgul oldukları iş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sözlerini konuşmak, onunla hemhal olmaya çalışmak o kadar ciddi bir şey ki ayakta efendim böyle alelade sıradan bir iş yapıyormuş gibi bir imaya bile tahammül göstermemişler. Yine Malik İbni Enes radıyallahu anh şöyle buyuruyorlar. Tabi'in alimlerinden Said İbnül Müseyyeb radıyallahu anh uzanmış yatarken yanına bir adam geldi ve ona bir hadis sordu. İbnül Müseyyeb radıyallahu anh doğrulup oturdu ve ona istediği hadisi rivayet etti. Adam keşke rahatını bozmasaydın deyince İbnül Müseyyeb radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini yattığım yerden rivayet etmeyi uygun görmedim diye cevap verdiler. Bugün maalesef kardeşlerim, yani Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsederken, onun hadis-i şeriflerinden bahsederken ruh halimizle Efendimiz'den bahsettiğimizi fark etmeli. Bu bedenimize de yansımalı. Hal ve hareketlerimize de yansımalı. Biz de bir değişiklik meydana getirmeli. Efendimiz Aleyhisselam'ın sözü olması hasebiyle. Yine tabi'in alimlerinden Muhammed İbni Sirin radıyallahu anh normalde yüzünden hiç tebessüm eksik olmayan birisiydi. Ancak yanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi anılınca kendinden geçercesine o hadisi şerifin cazibesine kapılırdı. İmam Malik Hazretlerinin talebesi olan Medine kadısı Ebu Musab el-Kureşi radıyallahu anh'ın söylediğine göre İmam Malik Hazretleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan üstün saygısından dolayı onun hadis-i şeriflerini abdestsiz rivayet etmezdi kardeşlerim. İmam Buhari Hazretleri ile ilgili anlatılır. Rahmetullahi aleyh yazmış olduğu Sahih-i Buhari'sini, yani en güvenilir hadis kaynağımızdır Sahih-i Buhari, yazdığı hadis-i şeriflerin her birini kardeşlerim yazarken Gusül abdesti alıyor, iki rekat namaz kılıyor. Ondan sonra hadis-i şerifi efendim ravileriyle beraber, senetleriyle beraber kitabını alıyor kardeşler. Yani bugün işte Buhari, Müslim veya diğer Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tis'a, birinci, ikinci derece hadis kaynaklarıyla alakalı kardeşlerimiz konuşurken biraz dikkatli olmak lazım. Yani haşa böyle Buhari'de kim oluyormuş, Müslim'de kim oluyormuş. Şimdi bu tabi bu frensiz gidişatın, frensiz söylemin sonu yok. Bunun nerede duracağını da bilmiyoruz. Bunun acı efendim sonuçlarını da maalesef gözlerimiz görüyor, kulaklarımız duyuyor. Bu söylem öyle bir noktaya gitti ki kardeşlerim, yani hadis-i şerifler, onların hadis kitaplarının kaynaklarının müellifleri burada kalmadı. Mezhep imamlarımıza kadar gitti. Mezhep imamlarımızdan efendim tebe-i tabiine, oradan tabi'in nesline, oradan sahabe nesline, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve hatta şu anda kelamullah için, Rabbimizin kelamı için bu Allah'ın kelamı olamaz diyen insanların efendim sözlerini maalesef duyar hale geldik. Ama İmam Buhari Hazretlerinin daha Hicri 2. 3. asırda her bir hadisi şerifi guslederek, her bir hadis-i şeriften önce iki rekat namaz kılarak ve her birinin senetlerini, metinlerini ciddi eleklerden, tenkitlerden geçirerek eserini alması hakikaten onlara büyük bir haksızlık yaptığımızı, bu ifadelerle haksızlık yaptığımızı gösteriyor. Aynı şekilde İmam Malik Hazretleri de Cafer-i Sadık diye bilinen hocası Cafer İbni Muhammed radıyallahu anh'ın abdestsiz hadis-i şerif rivayet etmediğini söylemiştir. İmam Malik Hazretleri bakın hadis-i şerifleri nasıl rivayet ediyordu kardeşlerim. İmam Malik Hazretleri'nin talebesi Musab İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle diyor. İmam Malik Hazretleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan hadisi şerif rivayet edeceği zaman abdest alır, kendine çeki düzen verir, özel elbisesini giyer, ondan sonra rivayette bulunurdu. Musab radıyallahu anh sözüne şöyle devam ettiler. İmam Malik Hazretlerine niçin böyle yaptığını sordular. O da çünkü rivayet edeceğim şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisidir buyurdular. İmam Malik Hazretlerinin talebesi Mutarrif İbni Abdullah radıyallahu anh da şöyle demiştir. İnsanlar İmam Malik Hazretlerinden ilim öğrenmek için evine gittiği zaman kapıya hizmetçi çıkar ve gelenlere Üstad, Üstad hadis rivayet etmesi için mi yoksa kendisine dini bir soru sormak için mi geldiğinizi öğrenmek istiyor derdi.
Eğer gelenler dini bir soru sormak için gelmişlerse imam onları bekletmeden üzerindeki kıyafetle yanlarına çıkardı. Şayet hadis öğrenmek için gelmişlerse önce bir boy abdest alır, güzel koku sürünür, yeni elbiselerini giyer, sarığını sarar, Arapların adeti üzere ridasını başına alır, ağırbaşlı ve saygı uyandıran bir eda ile dışarı çıkıp kendisi için hazırlanmış olan kürsüye gelip otururdu. Hadis-i şerif rivayeti sona erene kadar yanan buhurdanlıktan da etrafa güzel kokular yayılırdı. Bir başka ravinin anlattığına göre İmam Malik Hazretleri o kürsüye sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis-i şerif rivayet edeceği zaman otururdu. İmam Malik Hazretleri'nin yeğeni İsmail İbni Ebi Uveys radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Malik bin Enes radıyallahu anh'a hadis rivayet ederken neden böyle yaptığını sordular. O da şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini yüceltmeyi seviyorum. Ben hadis-i şerifi tertemiz bir halde ve saygı uyandıran bir eda ile rivayet ederim buyurdular. İsmail İbni Ebi Uveys radıyallahu anh sözüne şöyle devam etti. İmam Malik Hazretleri yolda yürürken, ayaktayken ve telaşlıyken hadis-i şerif rivayet etmezdi. O, ben talebenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini iyi anlayıp kavramasını arzu ederim derdi. Yine Tebe-i Tabi'in muhaddislerinden Dırar İbni Mürre radıyallahu anh'ın söylediğine göre sahabe ve tabi'in alimleri abdestsiz hadis rivayet etmeyi uygun görmezlerdi. Benzeri bir ifadeyi tabi'in müfessirlerinden Katade bin Diame Es-Sedusi'den de rivayet etmiş ulemamız. Yine tabi'in alimlerinden İmam A'meş radıyallahu anh hadis-i şerif rivayet etmek istediğinde abdest alma imkanı yoksa teyemmüm ederek hadis-i şerifleri rivayet ederlerdi. Yine tabi'in müfessirlerinden İmam Katade Hazretleri abdestsiz hadis rivayet etmez, abdesti yokken hadis-i şerif okumazdı kardeşlerim. Şu bilgiyi de paylaşayım, bununla bitireyim. İmam Malik Hazretleri bir gün bu olayı Abdullah İbni Mübarek, Tebe-i Tabi'in alimlerindendir kendisi. Kitab-ı Zühd isimli meşhur bir eseri vardır. Çok eseri var da Kitab-ı Zühd ile meşhur olmuştur kendisi. Anlatıyor. Bir gün İmam Malik Hazretlerinin yanındaydım. Bize hadis rivayet ediyordu. Onu bir akrep tam 16 defa soktu. Kardeşlerim, yani bu bir hayal değil yani. Yaşanmış bir hadise. Bir akrep 16 defa İmam Malik Hazretlerini sokuyor.
Bu sırada renkten renge giriyor, yüzü sararıp soluyor fakat hadis rivayetini bırakmıyordu. Ders sona erip de insanlar oradan uzaklaşınca ona Ebu Abdillah, bugün sende şaşırtıcı bir hal gördüm dedim. Bana şunu söyledi. Evet, beni bir akrep 16 defa soktu ama ben hepsine sabrettim. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifine duyduğum saygıdan dolayı yaptım buyuruyor kardeşlerim. Bugün biz de yani kendi nefsimizi şöyle bir kontrol edelim. Bugün bizler de kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini zikrettiğimiz zaman sallallahu aleyhi ve sellem denilsin mi denilmesin mi? Bunu tartışıyoruz. Veya yani bazen görüyoruz bazı meclislerde peygamber geldi, peygamber gitti. Efendim hatta Efendimizin bu nübüvvet gününü, peygamberlik gününü dahi zikretmeden Muhammed geldi, Muhammed gitti. Halbuki mesela İhramizade Hazretlerinden bahsedilir. Bir gün abdest almak için mübarek kollarını sıvamış, paçalarını sıvamış böyle abdest alacak. Efendim orada bir yavrucak içeriye giriyor. Efendi Hazretleri soruyor, diyor ki nedir bu evladımızın ismi? Diyorlar ki efendim evladımızın ismi Muhammed'dir. Mübarek buyuruyor ki aman kardeşlerim, yani biz abdestsiz bir şekilde Efendimizin ismini duymak ve efendim onu zikretmek istemiyoruz. Hemen koşup abdest alıyorlar, üstünü başını hemen düzeltiyor. Ondan sonra o evladı, o bebeği efendim kucağına alıyor. Senin ne güzel ismin varmış evladım. Ondan sonra Efendimiz olan hürmetinden dolayı onu seviyor, bağrına basıyor. Bugün bizler kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle yani tabirimi mazur görürseniz ifade edeyim, bir askerlik arkadaşımız gibi bahsetmemeliyiz. Kur'an-ı Kerim'in usulüdür bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde ismi Muhammed olan ismi sallallahu aleyhi ve sellem geçer ve 4 yerde de Muhammedur Resulullah gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine, Allah'ın elçisi, Cenab-ı Hakk'ın elçisi olduğuna dair vurgu yapılarak ayet-i kerimeler zikredilmiştir. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahirette de bizleri ayırmasın inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı layık olduğu şekilde anlayan ve bize onu tanıtan sahabe-i kiram efendilerimiz gibi, tabi'in, tebe-i tabi'in nesli gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem zahiri hem manevi anlamda gereken değeri verenlerden olmayı Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.